Allah razı olsun.
Bizlere dua et, tamam mı? Sağ ol, Allah razı olsun. Anneler günü kutlu olsun.
on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Size de iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.
Kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Yine bekliyoruz inşallah.
İnşallah, sağ olun.
Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Sizler de Allah tırnağınıza taş değmesin.
Amin cümlemizin inşallah.
on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kendinize.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoşçakalın.
on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Merhaba. on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı görevler.
Komutanım, on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Anneler Günü.
Kutlu olsun. Anneler Günü kutlamış olduk.
Evet, çok teşekkür ederim. O yüzden duygusallaştım.
on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkürler. Çok incesiniz.
Hocam, on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
on dört Mayıs Anneler Günü'nüzü kutlarız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz. Sizin de eşlerinizin, annenizin, daha büyüklerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bu ince düşüncelerinden dolayı Jandarma Teşkilatı'na çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. Çok sağ olun.
on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun. Anneciğim, on dört Mayıs Anneler Günü kutlu olsun.